Şimdi sizleri Suriye'ye götüreceğiz. Çocukluğundan bu yana Türkiye ve bayrak hasretiyle yanıp tutuşan bir Türkmeni ekranlara getireceğiz. İşte bayrak dedikçe sesi titreyen, sözleriyle yüreklere dokunan o Türkiye sevdalısı.
Akşam eve gittiğimde babam sordu. Nerede güttün benim koyunları? Dedim Şıhın Kırığı'nda. Sen orayı çok mu seviyorsun? Evet seviyorum baba. Nesini seviyorsun oranın? Oradan Türkiye görüküyor. Türkiye görüküyor.
Görünce ay yıldızlı bayrağı kabarıyordu göğsü. Tıpkı şimdi olduğu gibi. Geçen ömrü sevgisini kaybettirmedi ona. Bitmedi sevdası, hasreti.
Gizlileştim böyle. Yüzün kuyulu yatardık. Bu bayrağı dürbünle bir dakika, iki dakika izlerdik. Mübarek. Bugün dalgalanıyor. Ayı görüküyor, yıldızı görüküyor değil. Bir iki dakika bakardık. Korkudan, korkudan hiç hemen kimse bizi görmesin. Görürlerse eziyet yaparlar diye geri inerdik.
Ali Molla Musa, elli iki yaşında. O Suriye ile Türkiye arasındaki sınır hattında yaşayan bir Bayırbucak Türkmeni. İçinde hep bir Türkiye hasreti var. Bitmeyen, tükenmeyen, ta çocukluktan. Bakın nasıl anlatıyor.
Amcamın oğlunla beraber burada çobancılık ediyor, davar gidiyor. Ama o dedi şu görüken köyleri görüyor musun? Evet görüyorum, orası Türkiye. Yalan söyleme ya. Vallahi billahi Türkiye. Allah beni boğsun yalan söylüyorsan dedi. Amcam da elinde orak biçim biçiyor. Geldi ne konuşuyorsunuz böyle yavrum dedi. Ammi dedim ya Yahya diyor ki şu dağlar Türkiye'miş, şu köyler Türkiye'miş. Ammi şu üzerinde bayrak olan bina ne? O da mahfar yavrum dedi. Mahfar demek ne oluyor ammi? Karakol. Dedi orada dedi jandarmalar bekler. Sınırdan geçen ya kaçak geçenleri tutar. Ama biz Türk'ük, bizi de tutarlar mı? Tutarlar ya yavrum. E biz de Türk'ük, bizi niye tutuyorlar? Dedi yavrum biz Türk'ük ama hüviyetimiz Suriyeli. Biz Suriyeliyik, Suriyeli Türk'ük. Oradan bizi geçirmezler yavrum dedi.
Türkiye sevgisi düşmüştü yüreğine. Sanki yıllardır saklı tutulan bir kapı açılmıştı.
Tabii o duygu kahir oldum. Akşam eve gittiğimde babam sordu. Nerede güttün benim koyunları? Dedim Şıhın Kırığı'nda. Baba niye bizim malımız yok orada? Bir oğlum o dağın başında taştan kayadan zirce dedi. Bir bitki var bizde zirce dedik kendine. Zirce bitmez orada. Ne çık oradan tarlayı? Sen orayı çok mu seviyorsun? Evet seviyorum baba. Nesini seviyorsun oranın? Oradan Türkiye görüküyor. Türkiye görüküyor. Bu anılar devam etti böyle.
Esad rejiminin devrilmesiyle Ali Molla Musa da döndü evine. Bir ahtı vardı. O da Türkiye topraklarına bakarak kendi yazdığı bayrak şiirini okumaktı. Artık vakit geldi. Gururla yükseldi sesi.
Ahdim vardı. İleride bir gün eğer bu rejim çöker de ben bu Suriye'ye gidersem o Şıhın Kırığı'nda al bayrağı dalgalandıracağım diye getirdim beraber kendini.
Dalgalandıracağım seni. İnşallah dünyanın her bir köşesinde dalgalanırsın. Şıkın kırığında al bayrağı dalgalandırıyorum. Kimse rengini soldururum sanmasın. Şehidimin kanı sende al bayrak. Dalgaların rüzgarlardan sanmasın. Tüm Türklüğün canı sende al bayrak. Seni methetmeye yetmiyor sözler.